İl il, ilçe ilçe dolaşırken bir kişinin sessizliği dikkatimizi çekiyor. Her konuda konuşan, köşe yazarlarına laf yetiştiren, partisinin bir ilçedeki gençlik kolları başkanına kadar müdahale eden o kişi epeydir bir konuda sessiz. O konudan hiç bahsetmiyor. Sabah akşam konuştuğu, benim alanım dediği, kendisine göre uzmanlık alanı olan konuda sessiz. Nas var diyordu. Faiz sebeptir, enflasyon sonuçtur diyordu. Laf dinlemiyor diye Merkez Bankası başkanlarının birini getiriyor, birini götürüyordu. Evet, Sayın Erdoğan'dan bahsediyorum. Seçimlerden bu yana arkadaşlar tam yedi ay geçti. Ülkenin Cumhurbaşkanı faiz konusunda bugüne kadar tek bir laf etmedi. Merkez Bankası yedi ayda yedi kez faiz artırdı, Erdoğan susuyor. Bir dönemler faizi ağzından düşürmeyen, dönemin Merkez Bankası Başkanını, pırıl pırıl bürokratlarını meydanlarda yuvalatan, ben demiyorum ki nas var diyen Erdoğan, Merkez Bankası faizleri yüzde sekiz buçuktan yüzde kırk iki buçuğa çıkarttı, gık demiyor. Faiz o kadar da sebep değilmiş demiyor. Aylardır bu konularda hiç konuşmuyor. Buradan sizlerin huzurunda kendisine seslenmek istiyorum. Sayın Erdoğan, kendi kendinize uydurduğunuz bir tez yüzünden koskoca Türkiye'yi senelerce bir deney laboratuvarına çevirdiniz. seksen beş milyonluk bu ülkenin her bir vatandaşını adeta kobay muamelesiyle karşı karşıya bıraktınız. Ben bilirim dediniz ve aklı evvel danışmanlarınızla birlikte ülkeyi fakirleştirme yolunda inatla yürüdünüz. Sonunda faizi de patlattınız, enflasyonu da patlattınız, dolar kurunu da patlattınız. İnsanlar işlerinden oldular, evlerinden oldular. Akrabalarıyla, arkadaşlarıyla bozuştular. Kiracılar ev sahipleriyle kavgalı oldular. Döviz borç aldılar. Ödeyemediler, mahkemelik oldular. İnsanlar ekonomik kriz yüzünden intihar ettiler, canlarından oldular. Şimdi soruyorum ya, bu olanların hesabını kim verecek? Daha geçtiğimiz günlerde bir alışveriş merkezinde bir vatandaşımız intihar girişiminde bulundu. Sonrasında gazeteciler gitti, eşiyle bir röportaj yaptılar. İntihar girişiminde bulunan ve ağır yaralanan vatandaşımızın eşi ne dedi biliyor musunuz? Marketlerde tarihi geçmiş ürünleri atıyorlar ya, biz o ürünlerle ancak karnımızı doyuruyoruz dedi. Devlet büyükleri fakirin halinden anlamıyor dedi. Kağıt toplamaya çıkıyorduk ama eşimin bu halinden sonra artık ona da çıkamayız dedi. Vatandaşın düştüğü hal bu. Sizin vatandaşlarımızı düşürdüğünüz durum bu. Bu verdiğim örnek değerli arkadaşlar öyle istisna falan değil. Türkiye'nin her yerini geziyoruz. Ülkenin şu anda yarısından fazlası sizin, yani iktidarın sebep olduğu enflasyonun altında nefes almanın mücadelesini veriyor. Hangi şehirde olursa olsun, hangi ilçede olursak olalım, arabamızdan, otobüsten adımımızı şöyle sokağa attığımız anda hemen yanımıza emekler geliyor. Perişanız diyorlar. Ne olacak bizim halimiz diyorlar. yedi bin beş yüz liraya başkanım diyorlar. Bırakın geçinmek, artık biz evimizin kirasını ödeyemiyoruz diyorlar. Sayın Erdoğan, buradan Kilis'ten sesleniyorum. Bu Serhat elimizden sesleniyorum. Siz vatandaşın Eve götürdüğü ekmek üzerine bir bahse girdiniz. Benim alanım dediniz. Ben ekonomistim dediniz. Ve vatandaşın işiyle, ekmeğiyle kumar oynadınız. Ve kaybettiniz. Ama kaybeden sadece siz olmadınız ki. seksen beş milyona kaybettirdiniz. Şimdi öyle hiçbir şey olmamış gibi davranmak yok. Öyle faizin adını almayıp faiz konusu gündeme geldiği zaman kaçıp saklanmak da yok. Konuşmak zorundasınız. Birinci damadınızla el ele verip bile isteye bu ülkeyi mutlak yoksulluk bataklığına soktuğunuz günlerin cevabını vermek zorundasınız. Hiçbir şey olmamış gibi davranamazsınız. Ve burada kendisi için değerli arkadaşlar üç tane ihtimal var. Niye öyle söylüyordu da bugün böyle yapıyor? Üç ihtimal. Ya bu işi bilmiyor, ya birileri kendisini aldattı, ya da kendisi seksen beş milyonu aldattı. Bilmiyorsanız çıkın, ya ben yanlış biliyormuşum deyin. Benim bilgisizliğim ve inadım yüzünden bu ülke bu hale düştü deyin ve insanlardan en azından bir özür dileyin ya. Yok eğer birileri sizi aldattıysa daha önce yaptınız. Çıkın aldatıldım deyin. Ama ne olursa olsun önce çıkın bir vatandaşlarımızdan özür dileyin ya. Böyle hiçbir şey yapmamış gibi, hiçbir şey yokmuş gibi davranamazsınız. Siz ülkenin cumhurbaşkanısınız. Üstelik tek imzayla aklınıza gelen her şeyi yapma yetkiniz var şu anda. Bugün bir bakanın kulağından tutar atar, öbür bakanı oturtursunuz oraya, değil mi? Bu gece bir kararnameyle Merkez Bankası Başkanı'na kalk oradan deyip yeni bir başkan oturtabilirsiniz. Böylesine her konuda yetkili bir kişinin memleketin şu anda en önemli sorunu olan ekonomi konusunda, faiz konusunda eğer sesi çıkmıyorsa, susuyorsa arkadaşlar biz vatandaş olarak sormak zorundayız. Konuş demek zorundayız. Ne oldu ya? Demek zorundayız. Ve o da bunun cevabını vermek zorunda. Demokrasilerde öyle yok. Demokrasilerde e, ben aklım eseni yapayım, ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi davranayım. Böyle bir şey yok. Ve ben buradan Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Bu vebalin altında kalmayın. En azından bir helallik isteyin, helallik. Bunu bari yapın ya. Değerli arkadaşlarım, gerçekten ülkemizin sorunları büyük. Gittikçe de büyüyor. Ama bölgemizde de son derece sıkıntılı bir tabloyla karşı karşıyayız. Şöyle sınırımızın birkaç yüz kilometre aşağısına doğru indiğinizde gerçekten yakın tarihimizin en büyük insanlık suçlarından birisi işleniyor. Yakın tarihimizin en büyük savaş suçlarından birisi işleniyor. İsrail hükümeti tarafından Gazze'de sürdürülen bu sistematik saldırılar yüz güne yaklaştı ve artık açık bir katliama, adeta bir soykırımına dönüştü olay. Gazze'de tam bir vahşet yaşanıyor. Gazze'de ölenlerin sayısı yirmi üç bini geçti. yirmi üç bin. Çoğu kadın, çocuk. Bu katliama, yaşanan bu soykırımına iktidarın tepkisi de son derece cılız. Bakmayın bağırıp çağırdıklarına. O bağırma çağırma, o ses köpüğünü alın. Ya iyi de kardeşim siz bağırıp çağırıyorsunuz, ne yapıyorsunuz diye sorun, bir şey yok. Ticaret aynı gaz devam ediyor. Ticaret artarak devam ediyor. Her ay yüzlerce gemi İsrail'e Türkiye'den mal satıyor. Ve bunun içerisinde İsrailli askerlerin kullandığı, kullanabileceği malzemeler var, eşyalar var. Dışarıdan bizim hükümete bakan birisi der ki, bilmeyen birisi, Allah Allah ya der. Bunlar iktidarda değil mi? Acaba muhalefetteler de mi böyle konuşuyorlar? Eski bakanları, yeni bakanları, arkadaşları, eşleri, dostları toplanıyor. Ve tabii ki bizim milletimizin Filistin hassasiyeti, Gazze hassasiyeti çok yüksek. Onları da davet edip miting yapıyorlar. Ama arkadaşlar bakın, bugün itibariyle Gazze nüfusunun tam yüzde seksen beşi evlerinden, barklarından edilmiş durumda. Gazze nüfusunun neredeyse tamamı kıtlıkla karşı karşıya. iki milyondan fazla insan aç. Anneler çocuklarını emziremiyor. Anne babalar zar zor buldukları az biraz gıdayı çocukları yesin diye kendileri aç yatmaya razı oluyor her gün. İnsanlar günde iki litreden az bir suyla hayatlarını idame ettirmeye çalışıyorlar. Bu tablo arkadaşlar şimdi fark edilmeyen fakat ileride ortaya çıkacak pek çok sağlık sorunu da beraberinde getiriyor. En son okuduğum bir habere göre Gazze'de bugün yüz elli kişiye bir tuvalet düşüyor. yüz elli kişiye bir. Düşünebiliyor musunuz o hijyen şartlarını? Düşünebiliyor musunuz o insanların hangi şartlarda hayatta kalma mücadelesi verdiğini? İnsanlar bugün hala hayatlarını kaybetmemişlerse yarın hastalıklardan hayatını kaybedecekler ya. Ve değerli arkadaşlar, İsrail hükümeti tarafından sürdürülen bu operasyon inanın sistematik bir katliam. Apaçık insanlığa karşı işlenmiş bir suç. İsrail hükümeti Gazze'ye operasyonu başlatır başlatmaz Gazze'de yaşayanları açlığa ve susuzluğa mahkum etmek için gerekli adımları attı. Planını en baştan bunun için yaptı. Onun için bombalamaya kuzeyden başladı. Niye? Kuzeyde yaşayanları güneye, güneyde yaşayanları da Mısır sınırına yığmak için ve Gazze'de oturanları evinden, barkından, yurdundan etmek için bunu yaptı. Asıl zihinlerin arkasında işgal var, işgal. Filistinleri alalım, atalım şu sınırın ötesine. Mısır gitsin onlara yaşayacak bir yeri bulsun. Ben de geleyim buraya oturayım. Asıl niyetleri bu. Bunu görmemiz gerekiyor. Onun için ben buradan Filistin, Gazze'deki bütün Filistin halkına selamlarımı ve bu mücadeleye devam etme çağrımı yapmak istiyorum. Asla oturdukları toprakları terk etmesinler. İsrail hükümeti ne kadar baskı yaparsa yapsın, ne kadar o topraklardan onları tehcir etmeye çalışırsa çalışsın, orada tutunmak, dayanmak son derece önemli. Ve bilhassa bakın Bureyç, Nuseyrat, Makazi kamplar bunlar, mülteci kampları. İnsanlar çadırlarda şurada burada yaşıyor. Ve o kamplara hava saldırısı düzenliyorlar ya. Çadırda yaşayan insanların üzerine bombaları yağdırıyorlar. Bunlar derhal son bulmalı. İnsanların temiz suya ve yiyeceğe ulaşması için gerekli adımlar derhal atılmalı. Kalıcı bir barış ortamının tartışılması için de derhal bir ateşkes ilan edilmeli. Ve buradan gerçekten Türkiye'nin tüm bu olanlar karşısında bir şey yapamamasının ben içimdeki derin acısını hissediyorum. Bir zamanlar Dışişleri Bakanlığı yapmış, bu ülkenin Avrupa Birliği Bakanlığı yapmış bir arkadaşınız olarak, devlet, memleket meselelerini, güvenlik meselelerini bilen bir arkadaşınız olarak bunu söylüyorum. Çok yazık oldu ya. Türkiye'nin ekonomik gücünün bizzat bizzat iktidarın kötü yönetimi sebebiyle zayıflamasının, dış politikadaki bu zikzakların, U dönüşlerinin Türkiye'nin itibarını çökertmesinin bedelini çok ağır bir şekilde biz şu anda ödüyoruz. Çünkü arkadaşlar borç alan emir alır. Gittiler bunlar tek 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 yalvar yakar başka ülkelerden borç para istemeye başladılar. Bu arkadaşınız tam on bir yıl ekonominin başında oldu. Gidip de biz tek bir ülkeden tek bir lira borç para istemedik. Siz gidip de daha dün katil dediğiniz bir veliaht prensi kucaklayıp para isterseniz, daha dün on beş Temmuz hain darbe teşebbüsünün finansörüdür dediğiniz ülkenin emirini gidip sarılıp kucaklayıp para isterseniz, Sisi diye diye adeta şeytanlaştırdığınız bir kişinin dönüp dolaşıp peşinde koşup ya şöyle bir elini sıksam, şöyle bir aynı karede fotoğraf verebilsem dediyseniz, bunları yaptıysanız artık o ülkenin itibarı gerçekten çok çok zayıf bir duruma düşmüş demektir. İtibarsız, itibarını kaybetmiş uluslararası sistemde, dış politikada sözünün gücünü yitirmiş bir ülkenin de ne dediğinin bir kıymeti olmuyor arkadaşlar. Çünkü mesele çok bağırmakta değil. Mesele söylediğiniz şeyin, sözün gücünde. Sözün gücü önemli. Ne kadar çok yüksek sesle bağırsam o kadar etkili olurum. Öyle değil ya. Olmuyor işte. İstediğin kadar ne yaparsan yap. Olmuyor. Güvenilir ve itibarlı bir muhatap olmadıktan sonra söylediklerinizin hiçbir etkisi yok. İşte bunun için değerli arkadaşlar artık Türkiye'de bambaşka bir çalışma yapmak zorundayız. Ne yapmalıyız? Buradan önce ülkenin Cumhurbaşkanına ve iktidar partilerine, sonra da muhalefet partilerine seslenmek istiyorum. Barışın en önemli unsuru diyalogtur. Diyalogsuz barış olmaz. Gazze için iktidarı, muhalefeti, Türkiye'deki herkesi sorumluluk almaya davet ediyorum. Ortak bir yol haritası üzerinde çalışmaya davet ediyorum. Bu uğurda türlü siyasi bahanelerle birlikte hareket etmekten geri durulmamalıdır. Mesele Filistin'se, mesele Gazze ise, tekrar ediyorum, Gazze'lilerin sesinin iç siyaset gündeminde kaybolmasına, hamasi söylemler, kavgalar arasında yitip gitmesine izin vermeyiz. Yazık oluyor gerçekten bu insanlara. Ve biz değerli arkadaşlar bir olmalıyız. Birlik olmalıyız. Mesele Gazze ise, mesele Filistin'se iktidar, muhalefet demeden Türkiye olarak tek ses olmalıyız. Çünkü şu andaki iktidarın artık dış politikada itibarı yok. Sözünün gücü yok. Ancak hep beraber Türkiye olarak ayağa kalkıp Türkiye olarak bir şeyler söylersek ancak o zaman muhataplar dikkat alacaktır. Ve İsrail'e destek olan tüm aktörlerin de akıllarını başlarına almasını sağlamalıyız. Yaşananlar sadece iki milyon Gazze'linin değil, tüm dünyanın meselesidir. İnsanlığın meselesidir. Orada hayatını kaybeden sadece yirmi üç bin Gazze'li değil arkadaşlar. Orada kaybettiğimiz sadece yirmi üç bin insan değil. İnsanlığı kaybettik ya. Gerçekten çok yazık. Ve tekrar ediyorum. İsrail'e destek olan tüm devletlere ve kamuoyuna sesleniyorum. Gelin bu suça ortak olmayın. Bilin ki tarih sizi affetmez. Nasıl Bosna Hersek'te zamanında katliam yapanlar, nasıl Bosna Hersek'te adeta bir soykırımı girişimiyle sivillerin canlarına kastedenler er ya da geç gitti hesap verdiyse, bugün bu katliamı yapanlar ve bu katliama sessiz kalanlar da gün gelecektir mahkemeler önünde ama en azından dünya kamuoyu vicdanının önünde hesap vereceklerdir. Değerli arkadaşlarım, kıymetli vatandaşlarımız, duymayan varsa duysun, bilmeyen varsa bilsin diyorum. Deva Partisi otuz bir Mart seçimlerine, yerel seçimlere kendi adıyla ve kendi adaylarıyla girecek. Türkiye'nin her köşesinde seçim günü eline pusulayı alan vatandaşlarımız Deva Partisi'nin logosunu tercihleri içerisinde görecek. Ve Türkiye'nin her yerinden vatandaşlarımız gönül rahatlığıyla etkin ve temiz yönetime oy verebilecek. Kilis'in sorunlarını biliyoruz. Büyük bir istihdam sorunu var. Gençlerimiz iş arıyorlar, bulamıyorlar. Sadece Kilis'te değil, çevredeki çoğu ilde problem büyük. Gaziantep'e gidin, Şanlıurfa'ya gidin, her yerde problem büyük. Ve buna kayıt dışı çalışmanın fazlalığı notunda düşmek lazım. Gençlerimiz işsiz kalmakla sigortasız çalışmak arasında bir tercihe zorlanıyor. Ve yine tabii Kilis deyince en önemli, en önemli Sorun bu sığınmacılar. Biliyorsunuz Kilis'te yaşayan vatandaşlarımızdan çok daha fazla sayıda Suriyelinin gelip yerleştiği bir ilimiz oldu. Ve inanın bu dünyanın bir başka yerinde olsaydı var ya, dünyanın başka hiçbir yerinde hiçbir şehir bu yükü kaldıramazdı. Çünkü Kilis'in öyle büyük bir yüreği var ki o büyük yürek kendinden daha fazla bir nüfusa kucak açtı, kapı açtı ve sınırın hemen ötesinde ölüm tehlikesiyle karşı karşıya olan kadınlar, çocuklar, sivillere bağrını açtı ve on yılı geçti. on yıldır Kilis'te bu durum devam ediyor. Tabii ki bunun getirdiği dünya kadar sorun var. Sosyal sorunlar var, ekonomik sorunlar var, istihdam sorunları var, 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 var. Ama değerli arkadaşlar, bizim bu sorunu ayrımcılığa prim vermeden insan hakkına saygılı bir biçimde çözmemiz gerekiyor. Tekrar tekrar söyleyeceğim. Biz diğer bazı muhalefet partileri gibi mancınığa koyalım bunları öbür tarafa yollayalım. Bunu diyemeyiz. Bu bize de yakışmaz. İnsan olan hiç kimseye yakışmaz. Vatandaşımızı yalanlarla da kandıramayız. İnsan onuruna yaraşır bir politikayla bu sorunu çözmemiz lazım. Ve geri dönüşün planlı, programlı olması lazım. Bu millete de bunun yakıştığını gayet iyi biliyoruz. Suriye politikasında hükümet ta işin ilk başında düğmeyi yanlış yerden iliklemeye başladı. Çünkü hükümetin bir göç politikası yok arkadaşlar. Onun için eline yüzüne bulaştırdı her şeyi. Ve bu meselenin çözümü için Suriye'de kalıcı barışın sağlanması için Türkiye'nin aktif bir aktör olması lazım. Türkiye'nin itibarlı, sözünün gücü olan bir ülke olması lazım. Ama şu andaki hükümetin bir göç politikası yok arkadaşlar. Bir göç politikası yok. Bu yüzden oluyor bütün bunlar. Ve ne yapıyorlar? Türkiye'ye gelen Suriyelilere sürekli olarak vatandaşlık veriyorlar. Aslında geçici sığınma statüsü altında olan insanların bizim kanunumuza göre çok açık hüküm var, kanun hükmü. Vatandaşlığa başvuru hakları bile yok. Vatandaşlık için başvuramazlar diyor ilgili kanun maddesinde. Fakat bir başka kanun maddesi var ki onda da diyor ki Bakanlar Kurulu kararıyla istisnai vatandaşlık verilebilir. Anayasa değişti iki bin on yedide Bakanlar Kurulu'nun yetkisi Cumhurbaşkanı'nın şahsına verildi. Dolayısıyla o gün bugündür Cumhurbaşkanı tek bir imzayla istisnai vatandaşlıklar veriyor. Ve bugüne kadar Türkiye'de vatandaşlık verilen iki yüz binin üzerindeki Suriyelinin vatandaşlığı çoğu bunların istisnai vatandaşlığı. Yani ülkenin Cumhurbaşkanı'nın tek bir imzayla seni vatandaş yaptım demesiyle vatandaş olan insanlar. Ve buradaki en önemli sorun şu arkadaşlar. Yaklaşık yuvarlayarak söylüyorum rakamları. Kesin rakamlarda, resmi rakamlarda bir türlü açıklanmadığı için. Devletin de kesin rakamları ne kadar bildiğinden emin de olmadığım için. Çünkü hesap, kitap, kayıt hayrola yani. Yaklaşık dört milyon Suriyelinin iki yüz binden fazlasına vatandaşlık verilmiş durumda. Bu ne demek? Geri kalan üç milyon sekiz yüz ne diyor? Ya ben biraz daha kalayım Türkiye'de diyor. Dönmek için acele etmeyeyim diyor. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı kıymetli bir şey. Biraz daha bekleyeyim. Belki Sayın Erdoğan gönlünden kopar, bir gece benim için de bir imza atıverir diyor. İşte bu kuralsız, prensipsiz, şartsız ve belli kurallara bağlanmayan vatandaşlık vermenin en önemli sorunu bu arkadaşlar. Eğer Türkiye'den geri dönüşler hızlı olmuyorsa, yeterince Suriyeli Tekrar kendi ülkesine dönmek istemiyorsa bunun en önemli sebeplerinden birisi biraz daha bekleyin, belki vatandaşlık olabilir. Belki tombala bana da çıkabilir beklentisi. Dolayısıyla bu yanlışa derhal dur demesi lazım hükümetin. Bu kayıtsız, kuralsız vatandaşlık dağıtmaya da ülkenin Cumhurbaşkanı'nın derhal son vermesi lazım. Bakın bu dediklerimi hiç duyuyor musunuz? Çıkıp da aynı faizden bahsetmediği gibi, değil mi? Faizin adını almıyor. Suriyelilerin vatandaşlıklarından hiç bahsediyor mu ülkenin Cumhurbaşkanı? Diyor mu ki ben tek imzayla bunları vatandaş yaptım? Eğer yanlışsa çıksın söylesin. Bu söylediklerimin hepsi şimdi kayıt altında değil mi? Bak kameraların önünde konuşuyoruz ve şu anda bu Türkiye'ye canlı yayın. Ben buradan sesleniyorum. Eğer dediğim yanlışsa Sayın Erdoğan tek imzayla Suriyelileri, on binlerce Suriyeliyi, toplam sayı iki yüz bini geçti, vatandaş yapmadıysa desin ki yok hayır ben yapmadım. Peki kendisi yapmadıysa kimin yaptığını açıklasın. Bakın hiçbir cevap gelmeyecek buna. Cevap veremeyecek arkadaşlar. Çünkü bazı konularda susmayı tercih ediyor. Bazı konularda zihninin gerisindekinin vatandaşlarımızın tarafından, kahir ekseri tarafından gayet de nahoş karşılanacağını biliyor. Onun için adını bile anmıyor bazı şeyler. Değerli arkadaşlar, gerçekten ülkemiz zor bir dönemden geçiyor. Ama bu zor dönemin en büyük sıkıntılarının birisini yaşayan ilimiz de burası, Kilis. Yerel seçimlere doğru gidiyoruz. Yerel seçimlerle ilgili biz ne yaptık? Bir eylem planı açıkladık. Yerel yönetimler ve şehircilik eylem planı. Ve bunu seçimlerden çok önce hazırladık biz. İki yıl önce yayınladık bunu. Şu anda yerel seçimlere gidiyoruz. Partilerden hangisinin böyle bir hazırlığı var sorun bakalım. Deyin ki ya siz olur da hani kazanırsanız ne yapacaksınız? Nasıl bir belediyecilik anlayışınız var? Bizim kadar detaylı böyle karınca yazısı gibi madde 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 yazıp ilan eden bir başka parti varsa buyursun söylesin. Ama yok. Çünkü biz dersimizi iyi çalışıyoruz. Çünkü biz plan program hazırlık olmadan bu ülkeyi yönetmeye kalkmanın ülkeye ancak zarar verdiğini söylüyoruz. Biz bununla da yetinmedik. Ne yaptık? Bir de ayrıca belediyecilikle ilgili etik kurallar bildirgemizi yayınladık. Yani bizim belediye başkan adayımız olan herkes ne yapıyor? Bu üç sayfalık bildirgeyi imzalıyor. Ondan sonra belediye başkan adayımız oluyor. Yani diyorlar ki bizim adaylarımız, biz seçildiğimiz anda bu ahlaki kurallar çerçevesinde, etik kurallar çerçevesinde belediye başkanlığı yapacağız diyorlar. Ve arkadaşlar bu da Türkiye'de bir ilk. Ya düşünebiliyor musunuz? Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutladık. Ya üç yaşındaki bir siyasi partiye mi düşmeliydi bu? Sadece bizim aklımıza mı gelmeliydi bu? Çünkü maalesef Türkiye'de belediyecilik deyince akla ilk gelen kelime rant arkadaşlar, rant. Sorunun da tam özünde o var. Belediyecilik deyince haksız kazanç. Belediyecilik deyince adam kayırma. Eşe dosta ahbaba rant dağıtma. Biliyorsunuz bu belediyecilikle ilgili halk arasında şöyle bir söz de döner dolaşır. Denir ki başkanlar için ya çalıyor ama biraz da bir şeyler yapıyor. Ya arkadaş biraz değil, çok şey yapsın ve çalmasın ya. Olur mu böyle bir şey? Ne demek yani? Tüyü bitmemiş yetimin hakkı vardır değil mi bizim kültürümüzde, inancımızda? Tüyü bitmemiş yetimin hakkı deriz ya. Sen devlet yönetiyorsan, belediye yönetiyorsan hem işini düzgün yapacaksın hem de çalmayacaksın, çaldırmayacaksın.
İşte bizim belediyecilik anlayışımız bu. Ve böyle çalışıyoruz. Dolayısıyla bu seçimler arkadaşlar şöyle yerel yönetimlerde gerçekten bir değişimin, daha düzgün ve daha temiz yönetimin başlaması için önemli bir vesile. Ama aynı zamanda bu seçimler merkezi hükümete de bir uyarı niteliği taşıyor. Yani eğer merkezi hükümetten memnun değilsek, eğer emeklilerimiz, çiftçilerimiz bu ülkede perişansa, seçimlerden yedi ay on gün sonra hala bu ülkede enflasyon yüksek seyretmeye devam ediyorsa, merkezi hükümete de bu seçim bir uyarı seçimidir. Merkezi hükümete arkadaş aklını başına al deme seçimidir bu. Seni uyarıyorum, eğer bir an önce kendine gelmezsen, bu sorunları çözmeye başlamazsan bir sonraki genel seçimde artık seni görmek istemiyorum deme seçimidir. Yani bu yerel seçim değerli arkadaşlar iktidara bir sarı kart gösterme seçimidir. Hep beraber sarı kartı göstereceğiz. Yani sadece belediye başkanlarımızı seçmeyeceğiz. Aynı zamanda iktidara kendine gel diyeceğiz. Biz sana destek verdik. yüzde elli iki için söylüyorum. yüzde elli iki için zaten kırk sekiz istemiyordu. Ama elli ikide destek veren oldu. O elli iki puan içerisinde arkadaşlar en az on beş yirmi puan biz memnun değiliz diyor. Yapamıyorlar diyor. Yapamayacaklar diyor. Bu ülkedeki sorunlar sadece büyüyecek diyor. Dolayısıyla eğer böyle diyorsak hep beraber yerel seçimlerde öyle bir sonuç görmeliler ki karneleri öyle bir sonuç göstermeli ki ya bu iş kötü, bir an önce derlenip toparlanalım dedirtmeliyiz iktidara. Bu yerel seçimlerin ayrıca böyle de bir özelliği var. Bizim kadrolarımız, bizim il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız gerçekten hem çok düzgün insanlar hem de çok işin ehli insanlar. Çok kısa bir şey anlatayım şu depremle alakalı. Kilis'te tabii depremden etkilendi. Depremden sonra da şöyle gelip bir geçmiş olsun ziyaretinde bulunmuştum. Hatta burada bir yardımlaşma kuruluşunun deposuna beraber gitmiştik. Oradaki lojistik sistemlerini incelemiştik. Şuraya geleyim. Deprem oldu. İkinci gün altısında deprem oldu. Yedisinde ben AFAD'daydım Ankara'da. Cumhurbaşkanı yardımcısı orada, AFAD yönetimi orada. Dedim ki bizim teşkilatlarımız sadece pazartesi salı ayın altısına ve yedisine yüz tır yardım topladı. Tamamen gönüllü oluştu. Hızlı bir şekilde oluştu. Bütün Türkiye genelinde seksen bir ilden. Siz dedim bize adresler söyleyin. Biz de bu tırların plakasını ve içindeki malzeme listesini verelim ki bu dağıtımın AFAD eliyle olmasından doğal bir şey yok değil mi? Hani devlet kurumu bu iş için. Dolayısıyla bunu herhalde siz iyi yaparsınız dedim. Tamam dediler. Bir isim ve telefon numarası verdiler. Ara ara yok. Bize tek bir adres bildirmediler arkadaşlar. Yok. Üçüncü gün geldik Hatay'a. İşte Sadullah Ergin Bey'in ailesinin bulunduğu bina komple yıkılmıştı biliyorsunuz. Çok sayıda yakını vefat etti. Başı sağ olsun, Allah rahmet eylesin tekrar. Hatay'a geldik. Üçüncü gün hiçbir hareket yok. Kendi uydu telefonumuzu getirdik. Uydu yayın aracımızı getirdik. Jeneratörlerimizi getirdik ve yanımızda da bidonlarla benzin mazot getirdik Aksaray'dan buraya. Fakat hareket yok. Bir yandan enkazlar, bir yandan cenazeler ama büyük bir sessizlik var, başka hareket yok. Hemen ertesi gün, dördüncü gün Gaziantep'e geçtik, Islahiye'ye. O zaman Ertuğrul Bey bizim Islahiye, Islahiye'li kendisi. Kendisi Gaziantep il başkanımızdı. Baktım orada bir depo tutmuşlar. Tırlar oraya iniyor ve yardımlar oradan dağıtılıyor. Depremin dördüncü günü. Devlet tarafında neredeyse hiçbir hareket yok. Bizim arkadaşlarımız çalışmaya başlamış. Beşinci günü Malatya'daydım. Baktım iki bin metrekare depo, tırlar iniyor, yardımlar dağıtılıyor. Kahramanmaraş'a geçtim. Orada depo ayarlamış arkadaşlar. Gelen yardımlar toplanıyor. Küçük araçlarla köylere dağıtılıyor. Ya koskoca devlet varken, Devletin bu işte sorumlu kurumları varken iki buçuk yaşındaki bir siyasi partiye mi düşmeliydi bu ya? Bunu şunun için örnek veriyorum bakın. Nasıl hızlı organize olabiliyor bu millet? Düzgün ve işin ehli olan insanlara işi teslim ettiğinizde, emanet ettiğinizde nasıl hızlı harekete geçebiliyor? Nasıl sorunlar yerelden çözülebiliyor? İşte biz bunu DEVA Partisi olarak ortaya koyduk. Devlet kurumlarının yapamadığını biz birkaç gün içerisinde yaptık. Onun için şunu söylüyorum, yani bizim çok şükür insan kaynağı yapımız dediğim gibi hem temiz, düzgün hem de işin ehli insanlar. Ve ben hep şunu söylüyorum adaylarımıza. Abdullah Bey de Ankara'ya geldiğinde söyledim bu işi ilk konuştuğumuzda. Diğer adaylarımıza şunu soruyorum. Sen diyorum mevcut belediye başkanından bu işi daha iyi yapar mısın? Bir saniye bile tereddüt etmeden bütün adaylarımız evet diyor. Peki diğer bildiğin adaylar, adayların hepsi belli değil. Diğer bildiğin adaylardan iyi yapar mısın? Tereddütsüz evet. Ha, ne demek? Demek ki bizim adaylarımız kendisine güveniyor. Biz adaylarımıza güveniyoruz ve vatandaşlarımızın güvenini de sağladıktan sonra inşallah bu iş olacak. Biz kendimize güveneceğiz ki o güven vatandaşlarımıza, tüm insanlarımıza yansıyacak. Ve inşallah Allah kısmet ettiğinde seçimlerden sonra göreceğiz. DEVA belediyelerinin olduğu her yerde fark olacak arkadaşlar. Her yerde DEVA'nın farkını milletimize göstereceğiz inşallah. Ve böylece demokrasiyi yerelden ayağa kaldırıp bir sonraki genel seçimlerde de bu ülkenin merkezi hükümetinin yönetiminde olup Türkiye'nin her bir yerinde demokrasiyi, özgürlüğü, adaleti ve tabii ki ekonomiyi yeniden ayağa kaldıracağız.
Deva Partisi.